Ali kardeşimden almış olduğum çubuklar, Allah razı olsun, bir başarımızı sağladık. Burada bir yukarıda işaretimiz vardı. Buradaki taşı kaldırdık. Taş vardı, kapanmadı. Kaldırınca aşağı doğru tünel bu şekilde tünel aşağı doğru indi. Ve burada şu anda çalışma yapılıyor. Tünel aşağı doğru iniyor ve gidiyor. Şuradan sonra tekrar bir kapımız var. Orayı da açtıktan sonra içerideyiz. Bura 6 metre aşağıda tünel devam ediyor. Biz şu anda tünelin içindeyiz. Karşılar böyle bu şekilde yapma taşlarımız ve biz buradan içeri girdik ve şu anda içerideyiz. Çalışma yapıyoruz. Ali kardeşimizin çubuklarıyla biz burayı açtık. Sağ olsun başarımızı sağladık. Teşekkür ediyoruz.